Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar parkur style yapacağız. Ee, ve dedemizden kalan biraz varmış arkadaşlar. Bakın kendim yaptım böyle gizli yerli falan. Bu evi de biraz blok. Şuradan bakayım yatırımkilerin eşyaları. Şunu alsak. Tamam, hadi başlayalım arkadaşlar. Siz daha çok yormadan. Başlayalım. Gidiyoruz. Evet, evet, evet. Arkadaşlar hazır mısınız? Buraları Survival'da yaptım. Katil taraflar var. Biraz yine yaptım. Buralarda ışıklar diye koydum. Burası biraz zor yalan dedim. Asıl mevzu biraz daha başlayacak arkadaşlar. Altın mamayı unuttum. Sen arkadaşlar altın elma ne canım sayıyor şimdi. Şimdi çıkarmıyorum diyorum. Yoksa yani altın elmayı ne yapayım? Bakın karnı da acıkıyor tabii canım gidince. Böyle sıkıntı daha. Çok Aa iki altmış dört oldu altın elma. Olsun arkadaşlar, bu altmış aslında oyuna giriyor ara sıra öyle oluyor yani. Sıkıntı yapmayın. Hatta gördüğünüz gibi yedi bin yirmi hemen elli altı oldu. Ama bir arasında. Normal altın alsam şimdi oldu. Sorunsuz bir şekilde geçmiyorum. Sakin. Dikkatli. Glass bir şekilde. Yani e, üç dakika oldu şimdi. on dakika olmadan biz bunu bitirmemiz lazım.
Şimdi buradan böyle yapıyoruz. Böyle. Mevzu biraz başlıyor. Onu demek isterim size. Şimdi onu söyleyeyim. Mevzu biraz başlıyor. Kapı çaldı. Neyse onlar bakıyor. Bir devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu videoda saat on ikide çekiyorum. Şimdi buradan böyle, böyle atlıyoruz. Onu söyleyeyim. Şimdi katil mod tarafına geldim. Burası bayağı zor. Bizi aşar. Çok zor. Ah, düştüm. Biz bu tarafı geçelim. Normalde buradan geçince buradan atlamamız gerekiyor. Yapım hataları yap. Bitirdik. Gibi. Of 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 of. Sakin arkadaşlar. Bayağı çıkacağız şimdi. yüz yirmi sekiz blok. yüz yirmi sekiz blok. Arkadaşlar bu parkur için bayağı bir emek verdim. Hatta bu üstten de parkuru göstermek. Of of. Düşüyordum. Aa. You right me. You did yani. Oh. Bir şey eksilmemiş Allah'tan. Birinci ödülümüz bu. İyi bir ödül olduğunu sanmıyorum.
Anlıyor musunuz? Birinci ödülümüz trambolinden en yüksekten atlama ödülüne sahibiz. Ama iyi çıkarsın. Aslında bu da bir parkur sayılıyor. Aa, çıktım sanmıştım arkadaşlar. Düştüm. Süper. Tam çıkarken düşüyorum ya, hiç sevmiyorum. altı dakika oldu. Ne olur artık çık ya, ne olur. Bu da bizim için bir parkur aslında dediğim gibi. Görüyorsunuz, düşüp düşüp duruyorum. üç dakikamız kaldı. Tam çıkıyordum, çıkıyordum. Hayır ya. Görüyorsunuz, çıkıyordum abi. Hatta çıkmıştım bile diyebiliriz. Ben en iyisi dümdüz böyle çıkayım mı kendim şey. iki dakika bak. iki dakikamız kaldı sayılır. Artık zorlamaya başlıyor yukarılara iyicene çıkınca oyun. Hop gel. Dik. Birinci ödülümüzü yapmaya hazır mısınız? İnşallah ölmem. Oh süper. Oh yeah. Bro yeah. Oku diye bir eşya gelmiş. Sürprizim var. Şunu sen kimsin? He, bizim Necmi abi. Sürprizim var. Dedenden sana kalan mirası görmek istiyor musun? Evet, görmek isterim abi. O zaman süngerleri takip et. Tamam abi. Şuradaki aşağıdakileri al diyor. Bunları sonla alacak. Gidiyor söyledik. Sürprizim var arkadaşlar. Şunu ateşleyelim isterseniz. Ateşle. Niye olmuyor ki? Dur.
Yaptık. Öleceğiz. Oo. Ne olmuş anasını? Abi gitti gitti. Emek gitti. Emek gitti. Emek sıfır. Altın elmamızı falan kaybettik. Bulur muyuz ki ya? My, Minecraft. Şunun içine girseydik aslında iyi olacaktı. on dakika olmuş. Evet. Şimdi hemen diğer ödüllerimize geçelim artık. Altın elmamız yok. Ben videonun ararım. Evet. Oo, arkadaşlar görüyorsunuz ya. Bana neler miras etmiş görüyor musunuz? Bana miras bırakmış. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer parkur yapmamı beğendiyseniz parkur serilerine devam ederim arkadaşlar. Çok isterseniz yani parkur serilerine yani devam ederim. Sizin için. Ve görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.